Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 24 Ocak 2026 Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kaanlar olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gram 219 lira. Kaanlar tam yağlı taze beyaz peynir 400 gram 150 lira. Kaanlar dilimli çedar peyniri 250 gram 150 lira. Eker probiyotik yoğurt 900 gram 75 lira. Ülker Sürmix peynirli fındık ezmeli sürme 38 lira. Kaanlar rende mozzarella peyniri 150 gram 80 lira. Kaanlar çikolatalı puding 50 lira. Eti Petitos sos bom sütlü krema dolgulu pasta 25 lira. Özsüt Sefer Usta tiramisu 45 lira. Erpiliç dondurulmuş piliç sarma kilogramı 90 lira. Dardanel somon füme 140 lira. Burcu Lütenitsa sos 50 lira. Sana kremi sos 80 lira. Tatlan profiterol tadında helva 35 lira. Nutmaster yer fıstığı ezmesi 1 kilogram 140 lira. Knorr kremalı çorba 30 lira. Doktor Oetker profiterol 95, Doktor Oetker waffle 33, irmik helvası sade 60, Mehmet Reis mix beze 60 lira. Beypazarı sade maden suyu altılı paket 50 lira. Sam dondurulmuş kakao kremalı muska katmer 120 lira. Süper Fresh dondurulmuş orman meyveleri 199 lira. Üstad Osmanlı şerbeti 1 litre 60 lira. Üstad Yeşil şerbet 1 litre 60 lira. Hayat su 12'li paket 63 lira. Cipso patates cipsi 45 lira. Pekfood dondurulmuş cevizli nar ekşili lahmacun dörtlü paket 175 lira. Çerezle kırık ceviz 250 gram 169 lira. Çerezle kaju 149, çerezle siirt fıstığı 159, kabuklu fıstık 60 lira.
Akbine maden suyu 1 litre 35 lira. Kristal gazoz 1 litre 25 lira. Kristal gazlı içecek 1 litre 30 lira. Getwell lisanslı çocuk yara bandı 18 lira. Kalp desenli tarak 79 lira. Nestle toz içecek 65 lira. Kent Boringer granül içecek 70 lira. Maruderm leke karşıtı tonik 179 lira. Maruderm kil maskesi 169 lira. Fit Fit fındık ezmesi dolgulu hurma topları 50 lira. Fit Fit çilekli pestil 10 lira. Mersinli pestil 10 lira. Bonjour gülen yüz yumuşak şeker 20 lira. Bebeto hamburger yumuşak şeker 5 lira. Damla yumuşak şeker 5 lira. Bonnici krema dolgulu kek 10 lira. Bonnici Antep fıstığı aromalı krema dolgulu kek 10 lira. Fenomen şeker hediyeli Tung Tung sahur 30 lira. Joytop sert şeker 20 lira. Vaz çikolata kaplı bisküvi 10 lira. CC mango aromalı çikolata kaplı gofret 59 lira. Tork Antep fıstıklı sütlü kremalı gofret 60 lira. Taki Sticks aromalı kraker 30 lira. Ülker çubuk kraker 18. Oylum yuvarlak domates aromalı kraker 15 lira. Ülker çikolata 28 lira. Eti kurabiye fındıklı kurabiye 50. Ülker çikolata 40 lira. Wins mini çikolata 25. Wins %85 bitter çikolata 79 lira.